Tam yarıda kesildim. Ama yine de koşmaya devam. Ayakkabılar komple çamura battı. Artık tam buz pateni gibi düşük. Kayacağım. Kaya kaya gideyim bakalım. Gözlükler de buğulandı. Gözlükle bir şey göremiyorum. Hoppa. Bir. İlk düşüş gerçekleşti. Var mı sonunculuk kupası? Sonunculuk madalyasını aldık. Ben dört K'da kaçıncı oldum?
Kaçıncı oldun?
yirmi ikinci oldum.
Oo.
<laughs> Spor ve macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin'e hoş geldiniz. Bugün Belgrad ormanlarından merhaba diyorum size. Belgrad'da geyik parkurunda geyik koşuları var. Muhtemelen İstanbul'un en prestijli e, patika koşu yarışı. Aynı zamanda Türkiye'deki de en bilinen patika koşusu yarışlarından bir tanesi. Ben e, dört kilometre koşacağım. Yanımda bir arkadaşım var. Efe ile beraber.
Aynen.
Efe Tanay ile koşacağız. Efe zaten yarışmaların e, kadrolu elemanı değişmez. <laughs> Abu Dhabi'den e, dünya e, şampiyonasından geldi. E, Hero mu Spartan mı? Spartan.
Spartan.
Spartan dünya şampiyonasından geldi. E, Efe e, yani profesyonel O C R, Obstacle Course Race e, koşucusu. Hani benim daha evvelden katıldığım Wilderness tarzı e, koşular. Şimdi hazır Türkiye'den stopover yaparken a, kafasına girdim. <laughs> Aklına girdim.
Aslında kesinlikle harbiden e, iki gün önce Moskova'ya dönüyordum. Neredeyse kararsızdım. Yarıştan sen bahsedince hadi dedim bir de bahanesi olsun, gelmişken burada yarışa katılıp öyle döneyim. Moskova'ya gidişimi erteledim. Mükemmel bir ortam gerçekten. Belgrad'ın zaten doğası harikulade. Hafif yağmur var ama o da bir heyecan, adrenalin katıyor. Güzel olacak yani.
Şöyle yerler çamur. Çamurda koşacağız. Zaten geyik koşularının olayı o biraz. Ee, ben çok sevmiyorum çamurda koşmayı, <laughs> yağmurda koşmayı ama bir challenge oluyor yani. Bir meydan okuma oluyor.
Ay kesinlikle. Şimdi çöldeki e, koşudan sonra evet.
Sen geçen hafta çölde koştun, bu hafta çamur.
Aynen.
<laughs>
Şimdi on derece civarı. Daha da ilginci Moskova'da da eksi yirmide şimdi yarış olacak gidince. Yani evet, her, kademe kademe her şeyi bir ay içerisinde denemiş olacağım.
Oo, sen tam böyle iklimleri yaşayacaksın. Burada böyle standlar falan oluyor. Sponsorların işte ikramları veya tanıtım. Gezelim bir yandan standları. Ben daha evvelden üç sefer katıldım. Sonuncusu pandemiden hemen önce katılmıştım. Onda yaş kategorimde e, ikinci olmuştum. Ondan bir öncekinde de on üçüncü olmuştum. Yani bir ilerleme vardı.
sekiz K koşmuştun değil mi?
dört K. O zaman sekiz K yoktu diye hatırlıyorum.
dört K.
Yanlış hatırlamıyorsam.
Ha, okey.
Şimdi bu sefer dört K'da yaş kategorisi yapmayacaklarmış. Dolayısıyla bir kürsü hedefim yok. Herhangi bir derece yapamayacağım için ben keyfe bakacağım.
Öyle deme. Öyle de niye öyle?
Yavaş yavaş.
Ay keyif her zaman olmalı da.
GoPro göğsümde zaten.
<laughs>
<laughs> Bir sonraki yarışta baharda zannediyorum biraz daha iddialı olurum. Bir de hiç idman yapmadım. Muhtemelen iki aydır falan hiç koşmuyorum.
Aa, okey. O zaman o zaman <laughs> koşu çünkü evet, çünkü koşu e, ciddi antrenman gerektiren bir şey.
Tahmini olarak. Muhtemelen dalak şişecek. <laughs>
Diğer o fitness e, konularından apayrı bir şey. Gerçekten idman çok önemli koşuda.
Erkan!
Ve koşu mentörüm, beni ilk patika koşusuna başlatan <laughs> Erkan da geldi. <laughs> Sonra, sonra da bir şey yaptın abi.
Merhabalar herkese. Evet, son e, bir yirmi metre kala sol bileğimizi biraz büktük.
<laughs> Ama hasar biraz var. yirmi üçüncü kilometrede mi düştün?
Evet, bir de yirmi üçte bir düz yolda düştük. <laughs>
<laughs> En sonunda da bilek. Ama iyi herhalde. Yıkılmadı herhalde.
İyi, bir sıkıntı yok. Ya işte yarın belli olur aslında iyi, iyi olup olmadığı.
<laughs> Değil mi?
Aynen.
Ve sürpriz bir isim daha.
C E.
Burada karşılaştık.
<laughs> Sonunda konuş konuş.
<laughs> Gökalp de burada. <laughs> Nasıl abi?
Tatlım çeksene şundan.
Nasıl geçti? on dört K mı koştun?
Abi pamuk gibi. Aynen on dört.
Süper.
Yumuşak. Yani düz asfalt koşu ayakkabısıyla koştun mu buz pateni.
Benimki de öyle. Ben de öyle olacağım.
Yağ gibi. Yağ gibi böyle ılık ılık akıyorsun böyle.
<laughs> Kaç, kaç düşüş yaptın?
Bir kere düştüm.
Ha iyi.
Basmaya topuk bas.
Evet. <laughs>
Kontrolü ve torfa gir. Çekinme, dal çizsin, düşme daha iyi.
Tamam. Görüşürüz abi.
Görüşürüz.
Efe sen önde, ben arkanda. iki kilometre tam yarışın ortası. Ve ben kesildim tam ortasında. Aylardır koşu yapmıyor olmanın sonucu bu da. Tam yarıda kesildim. Ama yine de koşmaya devam. Ayakkabılar komple çamura battı. Artık tam buz pateni gibi düşük. Kayacağım. Kaya kaya gideyim bakalım.
Hoppa. Oh. Gözlükler de buğulandı. Gözlükle bir şey göremiyorum. Hoppa. Bir. İlk düşüş gerçekleşti. Son yarım kilometre. En fazla sakatlığın olduğu dilim. Ben biraz tempo düşüreceğim burada. Çünkü düşmekten korkuyorum. Hoppa. Hop. Uh. Uh. Var mı sonunculuk kupası? Sonunculuk madalyasını aldık. Uh. Bir sefer düştüm. Teşekkürler. Teşekkürler. Şimdi bitiş çizgisinden sonra ikramları götürdüm mideye. Efe ile buluştuk.
Ben daha iyi su bile doğru düzgün içmedim. Hepsi elimde duruyor ekranların.
Efe dördüncü olmuş.
Evet, evet, evet. Son.
Ben herhalde ilk yirmide yokumdur muhtemelen. Ben de dedim ki Efe'yi ilk iki kilometre senin arkandan geleceğim. Sonra bırakacağım dedim. Herhalde iki yüzüncü metrede bıraktım ben. <laughs> Araç ama
Ya e, parkur mükemmeldi, ilk önce onu söyleyeyim. Ee, rakipler de çok çok eğlenceliydi.
tam senlik değil mi öyle şey? Ke- keyifli bir yarış.
Adrenalin dolu ve eğlenceli bir yarış oldu. Kesinlikle çok sevdim.
Ya ben çok kaydım ya. Ben zaten ben iki yüzüncü üç yüzüncü metre, üç yüzüncü metrede tıkandım.
Aa ben de inanılmaz. Ha, ha şey sonuçta aşağıda.
Ondan sonra da aşırı kaydım. Çok kaydım, bir kez düştüm sen.
Ee, ben hiç düşmedim ama e, o yokuş aşağı o kaygan yerlerde sonuna kadar hızlandım.
He. GoPro'nun bataryası bitmiş, çıkışı te- şeyle cep telefonuyla yapıyoruz. Erkan e, yirmi sekiz K'da ikinci oldu. Her zaman birinci olurdu. En kötü yarışım diyor, ikinci oldu. <laughs> Efe ilk koşuşu dört K'da dördüncü oldu. Ben dört K'da kaçıncı oldum?
Kaçıncı oldun?
yirmi ikinci oldum.
Oo.
Güzel koştu, boş
<laughs>
<laughs> Ben
ver.
Çok iyi, çok iyi.
bence bölünebiliriz bir sayı. <laughs>
Aylardır koşmuyordum.
Güzel yarıştı.
Ee, işte bu da şeyi göstermiş olduk. Antrenmanla antrenmansız farkı.
Altı antrenmansız.
<laughs>
Kandırsak bir maraton koşturacağız da işte kandıramıyoruz bir.
Spor macera dolu seyahat kanalı Fit Gezgin izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki koşu e, videolarında görüşmek üzere. Baharda belki tekrar koşarım. Bu ekip belki tekrar koşarız.
Aynen.